O bilmiyor ki göğe iyi yapılmamış, onun için yıktılar. Ya devletin parası çok buraya yerim ama veriyor, yıkıyor, veriyor, yıkıyor ama neler neler oluyor. Hep bizim cebimizde çıkıyor, fakir fukaranın cebinde çıkıyor. Bu memleket böyle gelmiş, böyle gidecek. Hristiyan aleminde olsa yapmazlar. Hristiyan alemi olsa ne yapar? İlk önce o memlekete kurmadan önce düter, hepsini yer altını bitirir. Ondan sonra binayı kondurur. Ama bura öyle değil işte. Bu memleket Müslümanın hepsi böyle. Müslümanın hepsi böyle. Benim görüşüm öyle. Buraya ne kadar masraf ettiler, buraya ne kadar para gitti biliyor musun? Yok, benim görüşümce çok para gitti. Buranın üstü bütün örtüldü. Örtüldü, geri yıktılar. Şimdi de bu yer altını şey yaptılar. Şimdi gelen belediye reisi de şimdi doktormuş. Onu çıkarttılar görevde. Tayyip abi çıkarttı onu. Tayyip abinin elinde. Tayyip abi çıkarsa çıkarır, dikerse diker. Tayyip'in elindeki bir iş.
Vallahi ben de bilmiyorum, orayı yıktılar da aslında hücuru yıktılar. Bütün emekleri de boşa gitti yani. Yıkılmasa bundan iyiydi.
Çok mu emek verilmişti?
Bayağı emek verildi, bayağı masraf da edildi ya. İşte belediye şeyi Ürgüp'te bir tanrı verdiler var. Onlara vermişler. O da birine verdi. İş bayağı uzadı. Uzadıktan sonra da başkan değişince iş de değişti. Hani koya üstündeki taşları çekmez falan dediler yani. Olacaktı yani. Şimdi hevesimiz <laughs> kursağımızda kaldı. Biz çadır falan çekiyoruz, öyle idare ediyoruz. Belki ileride kapatırlar mı onu da bilmiyorum yani.